Günaydın. Uzun zamandır evde olmadığım için çiçeklerimi sulamaya geldim. Ya bu da açar diye bekliyorum ama inşallah açar yani. Öyle suluyorum. Hiç umudum da yok. Şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Çaydanlığın altıyla çiçek sulamam. Peki. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şöyle. Kızım ağlıyor. Şu an beni istiyor. Onu yatakta bırakmıştım. Birkaç böyle makyaj malzemesi verdim. Ona zarar vermeyecek olanlardan. O oynarken dedim ben de çiçeklerimi sulayayım. Bu da gitmiş ya. Gel anneciğim. Gel aşkım.
Abla işte bir şey vereceğim sana.
Kahvaltımızı yaptık. Ablamla evi topladık. Çocukları uyuttuk. Hemen şuraya bir tereyağlı keşkek koydum. Şimdi güzel bir kahve yapıp ablamla Netflix'ten Lohusa filmini izleyeceğiz. Onu bayağıdır izlemek istiyorduk. Yüklenmiş Netflix'e bu arada. Onu izleyeceğiz. Güzel bir keyif yapacağız. O zamana kadar çocuklar uyanır zaten. Keşkeğimizi yeriz. Çorbamız da var. Biraz mantımız var. Salata falan da yaparız. Bugün zaten abla kardeş tekiz. Eşim göreve başladı çünkü. Yarın falan da güzel gezmeyi düşünüyoruz. Yarın eşim izinli. Bu şekilde güzel geçiyor yani. Şimdi kahvemizi yapıp filmimizi izleyelim.
Bugün bu fincanlarımı kullanmak istedim. Bunları siz görmediniz. Elsa 2 fincanı, 6 kişilik porselen. Bunu bana ablam doğum günü hediyesi olarak almıştı. Bayramın hemen bitimindeki gün 19 Haziran benim doğum günümdü. O yüzden bu ablamın hediyesiydi. Şimdi dedim onunla güzel bir kahve yapalım. Bu da bu tepsi BİM'e gelmiş. Durun, kuşlar ters kalmış. BİM'e gelmişti. Ben bu tepsiyi çok beğenmiştim ve bulamamıştım. Eltim de bana sürpriz yapıp doğum günü hediyesi olarak bana bu tepsiyi almış. Bugün doğum günü hediyelerimle bir kahve sunumu hazırlıyorum. Keselerine bereket, düşünmeleri yeterli. Hediyeleşmek boşuna sünnet değil. Gerçekten ya bilmiyorum, gönül almak için, aranızda mesela bir sıkıntı varsa yumuşatmak için, her türlüsü için hediyeleşmek gerçekten çok güzel bir şey.
Hı. Lena? Ha, evet ya. İşte ben kızlar kahvaltıya çağırdım. Ne? Nasıl yani siz? Nasıl şu ortama siz ne yapıyorsunuz ya? Canım. Evet, grubumuzun bekarı Fulya'nın sürpriz doğum günündeyiz.
Saat akşam 10. Biz çiğ köfte yapıyoruz. Eşim daha işten gelmedi. Yeğenim çiğ köfteyi çok seviyormuş. Benim yaptığım çiğ köfteyi de bayağı şey yapıyorlardı. İstiyorlardı yani. Ablam çamaşırları katladı. Ben çiğ köftemi hazırladım. Çayımızı içtik, yemeğimizi yedik. Böyle gerçekten evde bir iş bölümü olduğunda çok iyi oluyor. Şimdi çiğ köftemizi yiyip ondan sonra ben çamaşırları yerleştirmeye başlayacağım. Bir kıvamını da göstereyim size. Bakın. Yani aşırı homojen oldu yani iç içe geçti.
Şimdi ben bunu artık yavaş yavaş şekillendireceğim. Tabii ki mutfak şefinde yaptım. Daha sonra elimle iyice karıştırdım. Tadına baktım. Tuzu eksikti biraz. Tuz ekledim. Nar ekşisi ekledim. Şu an gerçekten kıvamı çok güzel oldu. Güzel bir marul yıkayacağım. Domates, ayran. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Günaydın. Saat şu an 11.30'a geliyor. Ben 10.30 gibi kalktım. Poğaça hamuru yoğurdum. Çünkü eşim bugün bizi kent ormanına götürmeyi planlıyor. Dedi bir şeyler hazırlayın gidelim. Ben de hemen, bir dakika kızım, Alya da kucağımda. Ben de hemen poğaça hamuru yoğurdum. Balkona koydum. Şimdi patatesli omlet yapacağım. Kuymak yapacağım. Çayımı demledim. Kahvaltı yapacağız. Saat 6. Biz Kemerburgaz kent ormanına geldik. Şöyle birazdan bir şeyler yiyeceğiz. Üşüdün mü? <laughs> Birazdan bir şeyler yiyeceğiz. Böyle poğaça falan yaptım sabahtan. Makarna salatası yaptım. Çay demledik. Çiğ köfte var. Çiğ köfte yapmıştım ya dün. Onu da getirdik. Hep beraber yiyeceğiz. Ne oldu anneciğim? Ben hep ben atıyorum.
Bırakın lan çocuk kendi haline.
Burada başka ne bindirebileceğimiz ne var? Bir tek zıpla.
Anne bak dedi ablaya dedi. Burada.
Yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Şimdi şeye gidiyoruz. Bu çocuklar için oyun alanları vardı. Oraya gidiyoruz. Yeğenim şu an Survivor parkurunda. <laughs> Şurada. Nerede görünüyor mu acaba şu büyük yeğenim? Şu an orada takılıyor. <laughs> Benim kızım babasında. Şöyle size etrafı göstereyim. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hamileyken gelmiştim buraya. 2 kere hamileyken. 2 mi 3 mü ne? Bir kere de Alya doğduktan sonra gelmiştim. Kolay gelsin Yusuf. Sana güveniyorum. <laughs> Aferin sana. Öyle şimdi kızımın yanına gidiyorum. Burası çok güzel. Havası çok güzel. Bayıldık. Ya buraya gelmeyi hep seviyorum aslında. Hani her defasında ayrı bir keyif alıyorum. Ay biraz yokuş çıktım da. Ya çok güzelsin. Ne kızım? Bu ne? Ne istiyorsun? Yavrum.
Ben ay.
<laughs> Piknikten geldik. Yıkanacak bir sürü malzeme. Bunları yıkamam lazım. Ben bulaşık makinesine atacağım. Şurada kedi kumu var. Kedi kumunu aldırtmıştım eşime. Şurada çerez var galiba. Çekirdek var. Şimdi bir de çay demledim. Şimdi bizimkilere çay demledim. Biraz az oldu. Onu içeceğiz. Bu arada saat 11'e geliyor. Çayımızı içip artık çocukları uyuturuz. Bir de film açalım diyoruz Netflix'ten. Günü bu şekilde bitiriyoruz. Sizlere burada veda ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.